Hayat bir dengeden ibaret. Zihnimizin derinlikleri de öyle. Temiz düşünebilmek için sağlıklı bir bilinçaltına sahip olmalıyız. Peki bunun için ne yapmalıyız? Bu ve bu gibi sorularımıza cevap olacak harika bir röportaj geliyor ekrana. Çağın Başoğlu bakalım bizlere neler anlatmış. Sevgili izleyicilerimiz, aslında ruh ve beden bir bütünü oluşturuyor. Bazen e, ruhumuzda da problemler ortaya çıkabiliyor ama bunlar için de güzel çözümler var. Bugün on çözümlerden birini ele alacağız. Bunun için de yanımızda Çağın Başoğlu var. Çağın Hanım merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Güzel bir enerjiniz var. Bu direkt sirayet ediyor aslında bana. Bu enerjiyi korumak çok önemli. Ee, aslında bu mesleği de bence boşuna gerçekleştirmiyorsunuz. Nasıl yolunuz kesişti?
Ee, şöyle anlatayım, kendimizden kendimize giden yolda içsel şifalanmaya destek olmak amacıyla oluştu Derin Zihin. O yüzden her zaman diyorum ki iyileşmek isteyenler lütfen buraya.
Bence e, kendinizi de aslında şifalandırmak istediniz galiba, değil mi? Birçok danışanınızla birlikte.
Kesinlikle, kesinlikle. Herkesin kendini iyi hissetme yöntemi farklıdır. Ee, bunu şöyle açıklayabiliriz açıkçası. Yaşam sanatı kavramıyla. Hepimiz kendi hayatlarımızın sanatçılarıyız ve bu sahnede en iyi performansımızı göstermek için bazen bir takım desteklere ihtiyaç duyuyoruz. Ee, bu desteklerden benim için en önemlisi ruhumuzun beslenmesi. Ruhumuzu beslemek için duygularımıza dikkat etmeliyiz. Duygularımıza dikkat ettiğimiz ve onları kontrol edebildiğimiz ölçüde performansımızı çok güzel gerçekleştirebiliriz.
Tabii duygularımızı bazen kontrol altına alamıyoruz. Bu bir denge meselesi. E, nasıl spor yaparak bedenimizi güçlendiriyorsak bazı yöntemler var ruhu da güçlendiren. Siz bu yöntemlerden birini kullanıyorsunuz.
Evet, e, onu söyleyeyim. E, ruh, beden, zihin dengesini bir arada sağlamak için kullandığımız yöntemlerden e, geleneksel Çin tıbbının uygulamış olduğu meridyen terapi, biyoenerji, E F T, regresyon. E, bu uygulamalara holistik şifa diyebiliriz. Yani tamamlayıcı ve destekleyici şifa yöntemleriyle spiritüel danışmanlık desteği olarak nitelendirebiliyoruz. Aslında bu yöntemlerin hepsinin ortak amacı var. Hepsinin amacının başında enerjilerimizi dengelemek var. Çünkü duygular da bir enerjidir.
Evet.
Ee, aslında bildiğimiz ama zamanla unuttuğumuz kendi kendimizi iyileştirme gücünü aktif hale getiren yöntemler bunlar. Hatırlatıcı olarak kullanıyoruz bunları.
Evet, nasıl yoga yapıyorsak, meditasyon yapıyorsak aslında buna da böyle bakmak gerekiyor. Ama ben meridyen terapiyi de çok merak ediyorum. Ee, tam anlamıyla nereden geliyor bu terapi yöntemi?
Meridyen terapi geleneksel Çin tıbbının uyguladığı tekniklerden bir tanesi. Geleneksel Çin tıbbında akupunktur, e, guaja denen bir takım teknikler var. Bunların hepsini bütünleştirilmiş bir şekilde tek bir cihaza toplanmış ve gümüş lif dokulu eldivenler ve frekans veren bir cihaz yardımıyla uygulanıyor. Vücudumuzda on dört tane meridyen noktası vardır. Bu on dört meridyen, iki tanesi ana meridyen, on iki tanesi de organlarımıza bağlı olan meridyenlerdir. Burada zaman içerisinde tıkanıklıklar oluşuyor. Bu tıkanıklıkların sebebi çevre kirliliği, paketlenmiş gıdaları tüketmemiz ya da kontrol edemediğimiz duygu, durum ve davranışlar. Bu meridyenlerde tıkanıklıklara yol açtığı için bu organlarda da hasara sebep olabiliyor. Meridyen terapi kan akışımızı hızlandırdığı ve kendi kendimizi iyileştirme gücünü aktif hale getirdiği için tamamlayıcı ve destekleyici olarak iyileşmemize katkı sağlıyor.
Evet. Çağın Hanım, aslında bu güzel bir yolculuk. Bu yolculuğa ortak olan birçok danışanınız var. Bizler de aslında bu paydaşlardan bir tanesiyiz bugün. Çok teşekkür ederiz. Son olarak siz neler söylemek istersiniz?
Ben teşekkür ediyorum. E, hayatta her şey dengedir. E, ne kadar dengeli olursak eğer hayatı o kadar güzel yaşayabiliyoruz. O yüzden yeteri kadar ruhsal, yeteri kadar dünyasal olabilmemiz için enerji akışını yenile ve kendini yeniden keşfet demek istiyorum.
Evet efendim, bu keşfe bence hazırlıklı olun diyoruz. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet sevgili izleyicilerimiz, biz farklı konuları ele almayı seviyoruz. Bugün de bu konuda bizlere destek veren bir isim vardı. Çağın Hanım'la birlikteydik. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyor. Programımıza devam ediyoruz.